yedi x kare artı üç x y eksi altı cebirsel ifadesinin terim sayısı, katsayılar toplamı, sabit terimi ve değişken sayısının toplamını bizden istiyor. Şimdi buradaki cebirsel ifadeye detaylı bakacak olursak, yani yedi x kare artı üç x y eksi altı olarak verilmiş. Terim sayısından başlayalım. Terim sayısı şudur. Artı ve eksili kısımların birbirinden ayrılan kısımları bize terimleri gösterir. Yani her bir ifade bizim için terimdir. Mesela yedi x kare bir terimdir ya da artı üç x y bir terimdir ya da eksi altı da bir terimdir. Baktığımız zaman terim sayılarının üç olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla A'nın üç olacağını söyleyebiliriz. Katsayıları toplamına gelecek olursak. Şimdi baktığımız zaman buradaki katsayılar da cebirsel ifadedeki terimlerin çarpım durumunda olduğu sayılardır. Yani ne demek bunlar? Mesela x karenin çarpım durumunda olduğu sayı katsayıdır. Yani yedi bir katsayıdır ya da x y'nin çarpım durumunda olduğu üç sayısı yine bir katsayıdır. Aynı zamanda buradaki eksi altıyı da yine katsayı olarak alacağız. Yani buradaki katsayıların toplamı bizden istendiği için de yedi ile üçü topladık, on, altıyı çıkarttık, dört olarak bulmuş olduk. Sabit terimi c olarak vermiş. Buradaki sabit terim de eksi altı olarak alınacak. Yani buradaki sabit terimden kastımız şu aslında, değişkeni olmayan terimi biz sabit terim diyoruz. O yüzden eksi altıyı da sabit terim olarak almış olalım. Şimdi değişken sayısına bakacak olursak buradaki bilinmeyen harfler, semboller bizim için değişkendi. Baktığımız zaman x ve y'nin kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla değişken sayısını da iki olarak alırsak toplamını bizden istediği için üç ile dördü topladık yedi, eksi altı ile topladık bir, iki daha üç yapacaktır. Yani doğru cevap A şıkkı olacaktır.